Biz her zamanki gibi güçlü girelim. Düşünsene abi üçümüzün dokunulmazlık aldığını. Kimi yazacaklar? Altar'a yazacaklar değil mi?
Eyvah.
Kuretülen sayı yazmazlar bence.
Mümkün değil.
Meral'i falan yazarlar değil mi?
Tabi. Altar Meral bir tane de işte. Tamam tabii. Kaç tane yazacaklar reis?
Kişi.
He, biz de hesap yapıyoruz. <clears throat> O da yazabilirse yani.
Ama şimdi onlar Meral'i oynadığı zaman Meral onların, hani Meral bir adayları olduğu zaman Meral kendini atamıyor. Onların ikinci adayını atmaz ki. Altar'a atar mı? Meral kendini gördüğü zaman onlarla işbirliği yapar mı acaba?
Doğru, direkt Buket'e. O yüzden Meral'in sıralamada sonlara doğru böyle çıkması lazım ki kendini görsün.
Değil mi? Görsün.
Eğer bunlar bu hafta gene kendilerinden birinin gitmesini istiyorlarsa gene aynı şekilde bize oynayacaklar kardeşim. Ama yok. Meral varsa işin içinde o zaman bir tane.
Bence Meral'i yemeğe de kalkabilirler ha. Ne? Değil mi?
Tamam, bir Meral bir tane de bizden öyle.
Hani aradan Meral gitsin sen.
Bir Meral bir Altar.
E peki sence abi Meral mi gitsin?
Alma ihtimali çok yüksek.
Buket mi gitsin? Benim hiç gözümde çok farkları yok ya abi. Senin gözünde var mı?
Meral gitsin.
Değil mi?
Tabii. O öyle kıyaslarsak.
Ama abi Buket de Tuncay'a gaz verip duruyor orada. Hı?
Tunca bu saatten sonra daha gazlamazda çalışmaz reis.
Hı?
Daha mümkün değil ha.
Çok kötü bir tokat yedi.
Tabi mümkün değil. O var ya, bir hafta kendine gelemedi o.